Ki bu arada hoş geldiniz. Bu hava şartlarında buraya geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ya metnin çok büyük önemi var. Senaristimiz Kubilay Bey. Kubilay Bey, ellerinize sağlık tekrardan, yüreğinize sağlık. Böyle bir metinle bizi buluşturduğunuz için.
Arkadaşlarıma
Biz bir mukabele. Dediğim gibi metni okuduğumda zaten çok heyecanlandım ve bütün altyapısı, tasarımı olarak, samimiyeti olarak, bende bıraktığı hissiyat olarak gerçekten bir perde filmi olduğunu düşünüyordum başından beri. Sonrasında da Polat Bey'e çok teşekkür ederiz. Böyle bir kadroyu birleştirdiği için, buradaki değerli insanlarla paylaştığım için çok şanslı hissediyorum kendimi.
Efendim, aksiyon sahnelerinin bol olduğu aslında bir film.
Güzel geçti.
Sıkıda hazırlandınız. O hazırlık sürecinde bir öğrenelim sizden aslında neler yaptınız, nasıl hazırlandınız?
Evet, aksiyon sahnelerimiz var. Aslında fiziksel aksiyonlar da var tabii ki ama biraz daha duygusal, daha iç dinamikler, ruhsal taraftan da akan bazı aksiyonlarımız var. Sadece fiziksel aksiyonlarla kalmıyor film. Filmi izleyince anlayacaksınız zaten. Keyifliydi bizim için. Yaz sıcakları biraz yorucu geçti. Yazın tam ortasında anons edildiği günlerde setteydik. Ama hepimiz işi çok sevdiğimiz için, çok güvendiğimiz için, inandığımız için elimizden